Adam kuralda seni çekerse ki.
Yapacak bir şey yok.
Ya da beni çekerse ki. Bu adam niye bizi çekiyor ki? Ben satıyorum bana.
Abi sen de yiyorsun, ben de yiyoruz yani, o hookları yiyeceğiz.
Ben yiyorum çünkü sen sen yeme diye yiyorum ben. Ben yiyorum çünkü sen sen yeme diye yiyorum ben. Aha Caitlyn Kate sattı ki sattı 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 nani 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 hop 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 hop. Geliyorum o da Aki. Ölme. Geldim. Aki bana. Aki bana. Aki bana. Aki bana. Aki bana. Aki bana.
Aki bana Japonca ismi değil mi ya?
Aki bana mı? Akihabara galiba o kanka senin dediğin.
Akihabara.
B C Noel.
Çok iyi aldık, çok iyi.
Pardon. Aa, oy, Kodbilen ne oynadın?
Go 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 go, bitti artık, bitti bitti.
Allah kahretmesin sizi.
Lan bunu bana bir gün biri yapar diye bekledim.
Nani nani nani.
Yok yok.
Hop.
Sıkıyor.
Hop. Yok ki. Hop.
Flash.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Ha,
Mid farm alsana, mid farm alsana.
Mid farm alın. Farm alın.
Support. Support. Support.
Abi nasıl çekti o beni orada?
Yani kendi Caitlyn'e ölüyor.
Ultim var.
Ha?
Al. Sana al.
Öldü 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 öldü. öldü. Abi bir şey diyeceğim, bu çocuk çok vuruyor. sıfır dört lan bu adam. Oğlum sıfır dört.
İtemi yok kanka üzerimde, item yok item. Üzerimde item yok evet abi. O adama da ölmez ki.
Ne oluyor lan? Koş. Koş. Koş, ölmeyeceksin, koş koş koş. Ölmeyeceksin, koş. Diyorum adam hala koşmuyor ya.
Yar burayı. Oha, daha biz ilk kuleyi almamışız.
Oğlum,
<laughs> Mecbur abi ben
İlk, ilk kuleyi almamış, ben midi artık.
Meco ne yapıyor harbi ya?
Ben şu kuleyi alırız da şuraya gireriz.
Ben kaçar.
Vadiye bak. Map'i gezdi. Sıkıntı yok. Vadinin ne kadar az canı olursa o kadar çok vurur.
Aha.
Gerek yok. Sat beni.
elli saniye ejder.
Sat beni.
Ölecekseniz
Ben yokken hala orada tutuşuyor. Eftal çekerler seni, öldüler bu arada, ben sana söyleyeyim. Ultim var, her şeyim var.
Ben geldim orada. Geldim bu arada. Ha? Eftal?
Üzerlerinde community baskısı varmış.
Şey baskısı.
Sen kaç tane W basıyorsun?
Ya yetişemiyorum.
<laughs> Yetişemezsin oğlum, beş yüzde koşuyorum ben de. Geliyorum.
Baba. Ejderha sat.
Hadi oğlum. Girin lan bana, beni gaza getirin lan.
Kimseye söylemedim, diyemedim, aşk diye çektim.
Ya bir tane blue yüzü gör görmedi bu Ryze ya.
Abi istemedin.
Sen de Ryze'sın değil mi?
İstemedi.
Ulan ilk blue harici diğer blue'lar benim. İstemem mi lazım?
O sezon üçte kaldı kardeşim.
O Q neydi be? Gel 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 gel. Gel gel gel. Mece aldın sen bunu. Mece aldın, Mece aldın, Mece aldın, Mece aldın.
Kankam enerjim enerjim yok.
Mece aldın şu anda, Mece aldın. Mece yanıma gel. Mece, Mece. Mece artık aldın şunu, aldın Mece yanıma gel. Mece aldı senin kafası Mece.
Abi ben...
Mece. Mece öleceğim, Mece seni öleceğim Mece. Mece. Ha,
Kaç abi kaç. Kaç. Abi bağırınca stres yaptım Çağatay. Ay çok heyecanlandım ya.
Neyse baron aldım bitiriyorum.
Yıllardır Çağatay abinin yayında iyi oynamak için kendimi hazırladım.
Peki bu niye gerçekten yılda bir oluyor?
Doğru dedi bu arada.
Bu doğru.
Geldim bu arada.
Peki bu niye gerçekten yılda bir oluyor?
Bu ne abi? Bana on vuruyor Victor. <laughs>
Bak burada ne var?
Allah
Bak burada ne var?
Rahat bırak lan supportumu, vallahi kafanı keserim ha. Ayrıldı adam, ikiye ayrıldı.
Durun bitirmeyin de geliyorum ben.
Botu kestik.
Bek, be- geliyorum bir dakika. Fotoğrafa gireceğim. Fotoğrafa gireceğim.
Vallahi giremez.
Fotoğrafa gireceğim.
Abi
Ne vuruyorsunuz lan?
Biz vurmadık.
Biz vurmadık abi, milyonlar dövdü.
Flash atıldı ama kim attı?
Ben attım, ben boşta attım.
Ben kime versem kime versem.
Merhaba. Ha,
Anca hak ettim, yıllar sonra hak ettiğim bir maç.
KodBilen kendine ver ya. Bence o kadar heal basmasana.
Bak bak iyileştirme, bak iyileştirme, bak hazır mısın bak.
Yani, yani.
Bak yapılan iyileştirme yirmi altı K.
elli iki santim.
Ne? elli iki santimetre mi?
O değil de Çağatay abim bana vermemiş, benim kalbim kırılıverdi çıt.
Eftel güzel oynadı ya, ben de orada ona verdim. <clears throat>